Merhaba gençler. Tüm dünyayı etkisi altına alan virüs nedeniyle hepimiz evlerimize kapandık. Evde zaman geçirdiğimiz şu günlerde renklerin gücünden faydalanarak ruhumuzu iyileştirelim. Zaten sanatın amacı günlük hayatın tozlarını ruhumuzdan temizlemektir. Biliyorum hepimiz arkadaşlarımızı özledik, sınıflarımızı özledik. Sabırlı olalım, güzel günlerde buluşalım. Görüşmek üzere.
Deniz sadece bir buket mavi, biraz da dalga değildir. Ansızın karşısına geçince kendimize baktığımız aynadır deniz. Kıyısında yürürken içimizdeki uzun yoldur. Dalınca rengindeki hayale, içimizdeki gelgitleri susturan bir çarşaftır kıpırtısız. Evet sevgili öğrenciler, size bu şiiri okumak istedim. Biliyorsunuz ki ülkece zor bir dönemden geçiyoruz. Bu zor dönemi evde kalarak, güzel şeyler yaparak değerlendirebilirsiniz. Bunlardan biri de kitap okumak. Bu da gördüğünüz gibi benim kitaplığım. Lütfen kitap okumayı ihmal etmeyin. Çünkü kitap okumak hem bilincinizi hem hayallerinizi geliştirecektir.
Merhaba gençler. Şu an tüm dünyayı etkisi altına alan ve ülkemizde de görülen virüs salgınında evlerimizde kaldığımız ve kendimizi psikolojik olarak kötü ve yalnız hissettiğimiz bu zor zamanlarda müzik aletinle ya da sesinle melodilerin ruhunla dans etmesine izin ver. Nasıl ki yediğimiz besinler insanın kimyasını etkiliyorsa dinlediğimiz müziklerin de bizi etkilediğini unutma. Güzel seslere alışalım ki gönlümüz de güzelleşsin. İçimizde bizi yıkan kötü düşüncelerden uzak olalım. Geleceğimiz ve sağlığımız için evde kal. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Merhaba çocuklar. Uzun bir süredir evdeyiz. Sizleri de çok özledik. Bu süreçte beslenmemize dikkat etmeliyiz. Ekmeği olabildiğince azaltalım. Bol bol meyve, portakal, mandalina, muz veya elma olabilir. Bunları tüketelim. Film izlerken ya da evde vakit geçirirken kola, cips gibi abur cuburlardan tamamen uzak durup bunlar yerine ceviz, fındık gibi ürünler tüketelim. Sporu ve topları çok özlediğinizi biliyorum. Bunları da şimdilik rafa kaldırıp evde kalıyoruz.
Merhaba gençler. Evde kaldığımız bu süre zarfı içerisinde kendimizi yorgun, halsiz hissetmemiz gayet normal. Her sabah uyandığımız zaman ya da gün içerisinde yapacağımız kısa ve basit aktivitelerle bu halimizden kurtulabilmemiz mümkün. Hadi hep beraber birazcık egzersiz yapalım.
Arkadaşlar merhaba. Bu süreçte birbirimizden ayrı kaldık ama olsun, bugünler de geçecek ve tekrardan bir araya geleceğiz. Biz öğretmenleriniz olarak sizin her zaman yanınızdayız. Şimdi bilişim dersinde öğrendiklerimizle kendi oyunlarımızı yapalım. Hadi buyurun.
Hastalandığımızda nereye gideriz?
Doktora, hastaneye.
Neyle?
Neyle? Arabayla. Sedye.
Hayır.
Ambulans.
Ambulans. Yaşlı insanlar bir daha evlendiklerinde onlara ne derler? Bir tabir var onlara.
İkinci bahar.
Yes, evet.
Bizim kafamızda ne var?
Saç,
Alt tarafı.
kaş, alın, yüz,
Yüz. Yüzde neler bulunur?
göz, burun, kaş, ağız,
Konuştuğumuz. Ağız doğru. Geçelim bunu. Denizde yaşar.
balık,
Balık. Ne balığı?
köpek balığı,
Çin değil.
Japon balığı.
Evet.
Siz de evde kalarak sevdiklerinizle güzel, eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz. En kısa sürede görüşmek dileğiyle.
En kısa sürede görüşmek dileğiyle.
Arkadaşlar herkese selamlar. Şu an içinde bulunduğumuz durum itibariyle hepimiz evimizde kalmak zorundayız. Ben de sizler gibi yapıyorum. Mecbur kalmadıkça dışarı çıkmıyorum, evimde kalıyorum. Peki evimizde kalırken ne gibi aktiviteler yapacağız? Zamanımızı nasıl değerlendireceğiz? Aslında bunun için birçok seçenek var. Bunlardan biri de satranç. Lütfen bilmiyorsak öğrenelim, biliyorsak da geliştirelim. Bu süreçte kendimize yatırım yapalım. En kısa zamanda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.